Sıkı ve kuvvetli bir merkez bölgeye sahip olmak hem atletik hem de estetik açıdan önemli. Biz de bu bölgeye yönelik en etkili 5 egzersizi seçtik. Önce egzersizlerin üzerinden sırayla geçelim. Hepsinde nelere dikkat etmeniz gerektiğini izah edeyim. İlk egzersizimiz kedi pozisyonunda plankta durarak diz kapaklarını dirseklerimizle buluşturacağımız egzersiz. Bu egzersiz özellikle plank gibi egzersizlerde bel çukuru oluşturan kişiler için ideal. Bel çukurunu zaten otomatikman hareket esnasında içeri alıyorsunuz ve karın kaslarını da oldukça aktif bir şekilde çalıştırıyorsunuz. Hareketi yapmakta zorlanırsanız daha çok el bileğine doğru uzatabilirsiniz. Eğer dirseklere değdirmek dediğim gibi zor geliyorsa. İkinci egzersizde toe touch yapacağız. Bunun için sırt üstü yere yatıyoruz. Yine bel çukurunu yere tamamen kapatıyor olmak bu harekette güvenli bir hareket açıklığı sağlıyor bize. Ayakları yukarıya kaldırdık. Diz kapaklarını eğer tam olarak bükmekte zorlanıyorsanız muhtemelen şu bölgede, yani hamstring kaslarınızda bir gerginlik vardır. Bir miktar bükülü şekilde tutabilirsiniz. Öne doğru, öne doğru egzersizi uygulayacağız. Üçüncü egzersizde ise bir miktar daha karın kaslarında gerginliği arttıracağız. Plank pozisyonunda olacağız. Parmak uçlarında olmak önemli, yaslanmak yok. Parmak uçlarındayken yine bel çukuru oluşturmadan karnı sıkı bir şekildeyken yukarı doğru ayakları kaldırıp indireceğiz. Dikkat etmemiz gereken nokta parmak ucunda duruyor olmamız. Bir diğer egzersizde yine sırt üstüyüz. Jackknife. Ayakları dümdüz uzattık. Kollar yukarıda. Buluşmayı orta noktada sağlamaya çalışacağız. Karın kasları yine gergin bir şekilde. Üst tarafta birkaç saniyelik bekletmeler yapabilirsiniz. Zorlanıyorsanız bu şekilde ulaşmakta biraz daha ayakları içeriden çekerek topuklara değerek de bu hareketi uygulayabilirsiniz. Son hareketimizde Spider Plank. Dirsekler üzerinde olacağız. Kalça eklemini yine bütün yüzüstü egzersizlerde izah ettiğim gibi öne doğru kitlemeniz önemli. Bu kitlemeyi yaptıktan sonra artık alt bedende herhangi bir pozisyon değişikliği olmuyor. Sadece diz kapaklarını dirseklere doğru yakınlaştırmaya çalışacağız. Egzersizleri öğrendiğimize göre antrenmana geçebiliriz. Şimdi birer dakika süreyle hiç dinlenmeden egzersizleri uygulayalım.
Antrenmanın sonuna geldik. 1-2 dakika kadar dinlenip rutini tekrar edebilirsin. Diğer egzersiz paylaşımları için de kanala bir göz at.